Selamünaleyküm dostlar. Şimdi şöyle bir filtre, kahve filtremiz vardı. Bunları bilen bilir, ben çok anlamıyorum bunlardan. Eşim, çocuklar filtre kahve yapıyorlar bununla. Bitki çayı falan hazırlıyorlar. Onun şöyle bir sapı vardı. Sapı çıkmış. Şöyle olacak herhalde. Şöyle. Şimdi bunu tamir etmeyi deneyeceğiz. Şimdi ben burada işaretledim. Bazı yerler var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurada ve şurada. Sapın oturacağı yerler. Bir tane de cam işlemek için şöyle bir uç taktım. Bu cam işlemek için. Hadi bakalım, bismillah. Yani burada tutunacak bir yüzey yapmaya çalışıyorum yapıştırıcıya. Başka bir amacım yok. Bakalım becerebilecek miyiz? Fazla taşırmadan. Bu arada uç da yeni olunca şuralarda yapalım. Siz de görün diye uğraşıyorum bir yandan. İnşallah görüyorsunuzdur. Şimdi böyle tozdan arındırıyoruz. Bakalım inşallah becerebilirsek. Haydi bakalım bismillah.
Evet. Duruma göre başarılı. Evet, bu kadar. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun arkadaşlar. Bir tamirat tadilatının da sonuna geldik.